Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte tesisat yıkayacağız. Radyatörlerimizi, peteklerimizi yıkayacağız. Tesisatım bayağı kirliydi. Uzun zamandır bu video için beklemiştim. Buyurun videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle kombimizin içinde bulunan hali hazırdaki suyumuzu boşaltacağız. Nasıl yapacağız bu işlemi? Hem bu arada onu da görmüş oldunuz. Şebeke giriş vanasını kapatıyorum. Daha sonra lavabodan sıcak su kısmını açıyorum. Su gelmemesi lazım. Daha sonra kombiye su bastığımız doldurma vanasını aynı su basıyormuş gibi açıyoruz. Ve kombinin içindeki suyu boşaltmış olacağız. Daha sonra banyoda havlu pan sökeceğiz. Havlu panın içine şu görmüş olduğunuz Sentinel ilacımı dökeceğim. Gayet güzel bir ilaçtır. Piyasadaki 10 liralık 20 liralık ilaçlarla kıyaslamayın. Sadece piyasa fiyatı şu an sanırım 200 lira civarındadır. Yine tesisat yıkayacağınız zaman şu tür ilaç kullanabilirsiniz. Ya da ilaçsız bir şekilde de peteklerinizi yıkayabilirsiniz. Yani nasıl şebeke suyuyla tek tek peteklerimizi kapatıp içindeki pis suyu boşaltıp yerine temiz su doldurarak da yıkamış olabilirsiniz. Ama bu %100 bir çözüm değildir. Sizi en fazla 1 yıl, 2 yılda problemsiz bir şekilde kış geçirmenizi sağlar. Şu ilaçlar peteğin içindeki böyle kalın tortu tabakaları kazır. Yani o yüzden ilaçlı kullanıyorum. Dediğim gibi ilaçsız da yıkayabilirsiniz. Şimdi şebeke suyum hemen hemen boşaldı. Pardon. Kombinin içindeki su boşaldı. Daha sonra ne yapıyoruz demiştik. Banyodaki havlu panı söküyoruz. İçine ilacımızı dökeceğiz. Ve bir hafta çalışmasını tavsiye ediyoruz. Buyurun gidelim. Yine bir şöyle bir Vileda kovamız var. Daha sonra arkadaşlar havlu pan vanalarını kapatıyoruz. Size en uygun noktadan rekoru gevşeteceğiz ve havlupanın içindeki o pis suyu ilk önce şu viledamıza alacağız.
Bu arada da şuradan pürüzünü gevşetirseniz biraz daha hızlı boşalır. Şu an tesisatın içinden çıkan su. Arkadaşlar peteğin içindeki, havlupanın içindeki pis suyu boşalttık. Daha sonra içine kimyasal ilacını dolduracağım. Daha sonra tavsiye edilen bir hafta çalışma süresi var. Onu çalıştırmamız lazım ki içindeki tortular daha iyi çözülsün. Daha sonra zaten pis suyu boşaltıp temiz su dolduracağız. <clears throat> Şu ilacımı döküyorum havlu pana. Daha sonra yine pürjörümüzü takıyoruz üzerine. Vanaları yine tekrar açıyoruz ki peteklerimiz çalışacak. Şimdi arkadaşlar tekrar kombiye su basacağım. Biraz çalıştıracağım. Ondan sonra devam edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar peteklerimi iyice bir ısıtacağım ben. Dediğim gibi ben fazla beklemeyeceğim. Bu video için kısa bir geçiş yapacağım size. Ama bu ilacı koyduktan sonra mutlaka bir hafta çalıştırın. Ondan sonra devam edeceğiz. Hatta bu işlemi yapamayan arkadaşlar bu konuda ECA yetkili servislerinden hizmet alabilirler. Tüm ECA servisleri bu ürünü kullanıyor. Gayet ECA'nın tavsiye ettiği kaliteli bir ürün. Korkmanıza gerek yok. Arkadaşlar ilacımızı döktük. Yaklaşık ben bir 3 saat kadar peteklerimi çalıştırdım. Şu an gayet sıcak. Şimdi artık boşaltma işlemine geçiyorum. Yani herkesin merak ettiği bu kafasının karıştığı boşaltma işindeyiz. İlacı koyduk. Onun işimiz bitti. Ne yapıyorduk? Az önce yaptığımız işlemi yine havlusunun vananını kapatıyoruz. Yıkama işlemini buradan yapacağım. Size en kolay gelen noktadan bu işlemi yapabilirsiniz. Ama tesisatın giriş çıkış yönleri var. Atıyorum ilk bağladığınız yerden sürekli temiz su geliyorsa sadece bu sefer ne yapacaksınız? Diğer tarafa bağlayın hortumu ki bir de oradan ters düz yapın yani. Daha sonra yine hortumumu bağlıyorum. Daha sonra arkadaşlar bu vanayı açıyorum.
Ne demiştik? Bütün petekleri kapatıyoruz arkadaşlar. Sadece bir tane petek açık olacak. Peteklerimizi tek tek yıkayacağız ki daha verimli olsun. Bütün petekleri aynı anda su basarsak kaybımız olur. Yani tamamen yıkayamayabiliriz. O da şebeke su basıncınızla ilgili. Şu su basıncınız iyi geliyorsa yine biraz daha fazla temizler. Arkadaşlar şimdi evde bütün peteklerim kapalı. Sadece bu peteğim açık. Şimdi ne yapıyorum? İşin en zevkli yerindeyiz. Kombinin altındaki şebeke su girişini açıyorum. Daha sonra şu işlemde doldurma vanamız açık. Şu peteğin içindeki pis suyu boşaltıyorum. Temiz su basacağım buna. Buyurun çıkan suyumuza bakalım. Şu an mutfaktaki peteğim devir daim ediyor. Bu işlem su berraklaşana kadar devam edecek. Şu an arkadaşlar bu yeterli kıvama geldi. Suyumuz gayet açık bir renge aldı. Şimdi ne yapıyorum? O peteği kapatmadan önce bir petek açacağım ve diğer açık olan peteği kapatacağım. Gel. Şimdi arkadaşlar bu peteğin vanalarını açıyorum. İlk açık olan peteğin vanasını kapatacağım. Sana görüntü. Ve şu an bu da ikinci peteğin içinden çıkan pis su. İkinci peteğimi de kapatıyorum şu an.
Bu da 3. peteğimden çıkan pis su. Yine suyum berrak bir hal almaya başladı.
Bitti.
Arkadaşlar 3. peteğimi de kapattım. Şu an 4. peteğime su veriyorum. Oradan çıkan çamur. Ve hala gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar peteklerinizi mutlaka minimum 2 senede bir yıkatın. Boşuna şu çamuru ısıtmaya çalışmayın evinizde. Yani verdiğiniz parayı amorti edersiniz bu konuda. Şu an 4. peteğim de temizlendi. Şimdi 5. peteğimi açacağım. 4. peteğimin vanasını kapatacağım. Direkt bu vanayı kapatırsanız kombinizde yüksek basınç oluşur. Farklı arızalara sebep olabilirsiniz. Kendine güvenmeyen bu işleme girmesin. Ya da videoyu adım adım takip edin. Şu an salondaki peteğimden gelen pis su. Yani bu 5. peteğim evdeki. Şimdi son peteği de nasıl yaptığımı yine bir görsel olarak birlikte yapalım. Görmüş olun. Sadece lavaboyu izlemeyin. Arkadaşlar en son yıkadığım petek bu petek. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu kapatmadan önce son peteğimin vanalarını açacağım. Saat yönünün tersine çevirdim.
Bu peteği açtım. En son yıkadığım peteği vanalarını kapatıyorum. Sen banyoya geçebilirsin görüntü. Bu da salondaki son peteğim. Arkadaşlar yine son peteğimin yıkama işlemini de yaptım. En sonunda zaten nasıl aç kapa tekniklerinden size bahsettim. Şimdi ne yapıyoruz? Kombiden artık doldurma vanasını kapatacağız. Havlupanın montaj işlemini yapacağız. Havasını alacağız. Kombinin altındaki tesisat filtresini temizleyeceğiz. Daha sonra işlemimiz bitmiş olacak. Şebeke giriş vanasını kapattım. Basıncım biraz yükselmişti. Onu düşürdük. Daha sonra yine alttaki doldurma vanasını kapatıyorum. Artık havlupanı toparlamaya başlayabiliriz. Bu işlemleri yaparken gördüğünüz gibi evleri o kadar fazla kirletmiyoruz. Yani bu işlem sırasını takip ederseniz siz de herhangi bir kazayla karşılaşmazsınız. Ortalığı fazla kirletmemiş olursunuz. Yani bu işlem için size bir tane çamaşır makinesi hortumu, bir kurbağacık gayet yeterli gelecek. Artık bütün peteklerin vanasını açacağız. Havası olan peteğin havasını alacağız. Muhtemelen hiçbirinde olmayacaktır. Sadece bunda olacaktır. Çünkü hepsini aç kapa yaptık. Tek tek peteklerini komple boşaltmadık. Arkadaşlar kombimin içinde su yok. Tesisat filtresini rahatça çıkartabilirim. Orada pislik var mı? Hep birlikte görelim. Varsa da temizleyelim.
Bu işlemi yaptığınız zaman bütün petekleriniz böyle buz gibi olacak. Yani soğuk olduğu şu anlamı taşır. Şebeke suyunu bastığımız su bütün peteklerin bütün gözeneklerinden dolaştı. Pisliği attı anlamına gelir. Tesisat filtremde herhangi bir şey yok. Tekrar yerine takabilirim bunu. Arkadaşlar daha sonra kombimize su basacağız. Ne kadar? 1,5 bar su basacağız. Benim doldurma falan bozuk olduğu için penseyle açıp kapatıyorum. Siz kendinizde normal yollarla yapacaksınız. Ben ilkel yolla yapıyorum bunu. Arkadaşlar tesisat yıkama işlemimiz bitti. Biz artık 2 yıl boyunca bu işlemle uğraşmayacağız. Mutlaka ve mutlaka kendinizin tesisatını yıkatın. Yani verdiğiniz paralar çöpe gitmez. Yine Zonguldak bölgesinde yaşayan müşterimiz için videonun açıklama kısmına irtibat bilgilerimi bırakacağım. Her konuda yardımcı olurum. Şimdilik görüşmek üzere. Sabrınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.